Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Danone iki tane açacağız böyle. Ve yanında ekstra bunlardan açacağız. E, ilk önce şöyle en heyecanlanmadığımızlardan açalım. Çünkü heyecanlandığımız en sona kalsın. Siz de heyecanlanın. Sizin de heyecanlanmanızı istiyoruz. Açalım ilk önce. Oh. Bu senin. Tamam mı?
Ha. Hı hı.
Aa, neyse güzel bir şey.
Evet. Biriktiriyoruz.
Evet evet.
Anne çıkmamız, çıkması önemli değil. Biriktirmemiz önemli.
Biz biriktiriyoruz. Oh. Her seferinde ah demem. Ne çıkıyor buna? Bu da güzel.
He.
İki prenses çıktı. Nerede bu? Heh. Şöyle birbirine benzetmekten ben böyle böyle şey çıktı.
İkili, ikisini de.
Şimdi ilk önce hangisini açalım? Hello Kitty'yi açalım hadi.
Arkadaşlar Hello Kitty'de altın çıkarsa şeymiş. Özel mi?
Özel seri. Öyle çıkıyordu.
Seri.
Neyse peçete alıp geliyoruz. Tamam. Evet aç. Şimdi koyduk peçetemizi.
İyi çikolatalı.
Ya çok heyecanlıyım. Tadına bakabilir miyim seninkine?
Hayır.
Niye bir tane be?
Ya,
Kırıldı bir şöyle.
Aa, değişik görünüyor.
Bir parça alayım hadi.
<laughs>
Tamam mı? Güzel. Ne?
Ne çıkacak bakalım. Oo, ne çıktı?
Gel buraya. Aa gece parlayanlardanmış. Aa Amine. Sana düz Hello Kitty çıktı. Nerede lan?
Şurada.
Amine bunlar gece parlayanlardan.
Oo!
Gece parlayan bunlar. Gece parlayan çıktı arkadaşlar kardeşime. Çok güzel. Çikolatanı yiyebilirsin.
İyi tabii.
Dur sana ayıralım.
Ya.
Şimdi sürpriz yumurtayı. Gece video paylaşırız.
Gece nasıl parlıyormuş gibi. Gece paylaşırız bunu.
Paylaşabilirsem paylaşırım.
E sana şey çıktı.
Paylaşabilirsem lütfen. Dışarı çıkacak.
Ya
Aa! <laughs>
ben anladım. Gözlüklü şirin.
Bu ne be? Hangisi bu?
<laughs>
Gülüyor arkadaşlar. He yapıyor. Minik figür.
Somurtkan şirindir bu. Her şeye.
Gülüyor gülüyor bu.
Somurtkan da şey yapıyor ya.
Somurtkan gülmüyor ki.
<laughs> Yo bazen. Ya bunun videosunu çekeriz hele. Nasıl parlıyormuş.
Hı?
Şimdi olmaz şimdi. Neden?
Evet arkadaşlar.
Siz de yiyin bari. Alın size.
Aa evet. Dur ısırı şöyle kırayım. Yiyin yiyin yiyin. Hı, yiyin.
Keşke altın çıksaymış. Altın da güzel oluyor.
Anne. Bunlar gece parlayanlardan çıktı.
Hı.
Çok güzel bir şey çıktı. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.